Arkadaşlar merhaba. <clears throat> 4 Ocak Perşembe ABD Gulfstream Park'tayız. 9 koşuluk bir program var. 20.10'da başlıyor. Birinci altılı ganyan ilk ayağı bir maiden satış koşusu. 1300 kumda 3 yukarı 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir maiden satış koşusu. Koşu 16 binlik bir maiden satış koşusu, 24 bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. 7 numaralı Marshmallow Queen Edgar Zayas'la start alıyor. 50 binlik maiden koşulardan bu maiden satış koşusuna geliyor. 2 numaralı Castellana aynı şekilde Michael Vasquez'le start alacak. 25 bin ve 50 bin, 25 binlik maiden satış ve 55 binlik maiden koşulardan bu koşuya geliyor. Son startında bir üçüncülüğü var 1200 kumda. 8 numaralı Ragazza Exaggerator yavrusu kariyerinin ilk startında Paco Lopez'le ve 1 numaralı Fontina Luis Saez'le nispeten üst grup koşulardan koşuya gelen bir isim. Bir de 3 numaralı Miss Athletic Lucas Berticelli ile önceki start ikinciliği var. Sürpriz beklediğim bir isim. Bütçeniz müsaitse. İkinci koşu satış koşusu 4 yukarı İngilizlere mahsus 1600 çimde bir koşu. 50 binlik orta grup bir satış koşusu, 39 bin dolar toplam ikramiyesi var. 8 numaralı Italian Symphony ile başlayacağız. Önceki starttaki maiden koşuyu yaklaşık bir boy farkla 1000 metre tapeta pistte 56-57 ile kazanan bir isim. 7 numaralı Mr. Abario Luis Saez ile start alacak. Son startında bir üçüncülüğü var. 2 numaralı Phileas Fogg Jorge Ruiz ile start alıyor. Son startında son anda yakalanarak yarım boy farkla ikinci oluyor 1500 çimde. 4 numaralı Sunshine Frolic önceki startındaki maiden koşu 3,5 boy farkla 1700 tapeta'da 1.43.60'la kazanıyor. Tyler Gaffalione ile start alacak bugün. Ve 6 numaralı Saver Joe Bravo ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Üçüncü koşu bir maiden koşu. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1600 kumda start alacak. Burada da 3 isim öne çıkıyor. 89 binlik 3 gruba yakın bir maiden koşu. 5 numaralı Scalable kariyerinin 3 startında grup 2 ve grup 1 koşularda son iki startında mücadele etmiş 1700 kumda. Önceki startındaki grup 2 koşuda bir ikinciliği var. Bugün Jose Ortiz'le start alıyor. Todd Pletcher antrenöründeki 5 numaralı Scalable. Diğer Ortiz'le start alacak olan <clears throat> 2 numaralı Curlin's Girl var. Curlin yavrusu Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. 1200 çim ve 1400 kumdaki kariyerin her iki startında da ikinci olmuş bir isim. Son starttaki ikinciliği son anda yakalanarak boyun farkıyla bir ikinciliği var. 6 numaralı Speak Up'ta Luis Saez'le bu koşuda şans verdiğim son isim.
Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan İK 21.39'da start alıyor. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1670 tapeta'da bir şartlı satış koşusu. 20 binlik şartlı satış koşusu 32 bin dolar. Toplam ikramiyesi var koşunun. 6 numaralı Tiz Romantic Edgar Zayas'la start alıyor. Önceki favori olduğu startındaki 25 binlik şartlı satış koşusunu 1700 tapeta'da 1.42.28 ile kazanmış bir isim. Son startında da son anda yakalanarak boyun farkıyla ikinciliği var. Yine 1700 metre tapeta pistte. 2 numaralı Racecraft Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Son 3 startında 50 binlik satış ve 12.500'lük şart satış koşularını 1600 şimdi 1.40.29, 1670 tapetada 1.41.13'te her ikisinin de burun farkıyla kazanmış bir isim. Bir de 8 numaralı The Best Distance Ivan Pimentel Jr. ile son startında burun farkıyla son anda yakalanıyor. İkinci oluyor 1700 metre çim pistten kuma alınan yarışta. Beşinci koşu bir satış koşusu. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1670 tapeta'da dişilere mahsus bir koşu. Burada da 1 numaralı Pasajera Michael Vasquez'le tek olur gibi gözüküyor koşu. 8 binlik bir satış koşusu. Pasajera 8 binlik satış koşularında son iki startında 1700 ve 1670 tapeta'da ikincilikleri var. Son startındaki ikinciliği boyun farkıyla bir ikincilik bu grupta öne çıkıyor ve tek olarak öneriyorum 1 numaralı Pasajera'yı. Altıncı koşu 4 yukarı İngilizlere mahsus bir maiden koşu 1900 tapeta'da. Koşuya bakalım. 89 binlik bir maiden koşu. Toplam ikramiyesi 4 numaralı Champagne Joan'la başlayacağız. Son startında yarım boy farklı ikinciliği var. 85 binlik maiden koşuda 1800 çim pistte. Kariyerin ilk startında da 1640 metre kum pistte bir ikinciliği var. Irad Ortiz Jr. ile ilk kez start alıyor. Justify yavrusu 4 numaralı Champagne Joan. 5 numaralı Scott Top John Velazquez ile start alacak. O da son startında Champagne Joan'ın ikinci olduğu koşuda bir boy farklı üçüncülüğü var. 6 numaralı Breeze Vincent Chamont'la start alacak olan bir isim. Son start hariç 3 grup koşularda start almış önceki 3 startında. 7 numaralı War Officer Jose Ortiz'le bu koşuda şans verdiğim öncelikli son isim. O da Champagne Joan'ın ikinci, Scott Top'un üçüncü olduğu son startında altıncılığı var. Ancak önceki iki startında üçüncü ve ikincilikleri var. 3 grup maiden koşularda. Eğer bütçeniz müsaitse 2 numaralı Be Well, 1 numaralı Golden Accuracy yazılabilir. Bu ayakta Tyler Gaffalione ile start alacak olan son 4 startının 4'ünde de 3. olmuş bir isim. 7. koşu opsiyonel satış koşusu 4 yukarı İngilizlere mahsus 1000 metre tapeta pistte start alacak. Koşuya bakalım.
50 binlik şartlı satış koşusu 3 numaralı Bamba on 3 ile başlayacağız. İki önceki startındaki 62.500'lük şartlı satış koşusunu 1100 metre tapeta pistte kazanıyor. Daha sonra boyun farkıyla bir ikinciliği var. Full Disclosure'a kaptırıyor birinciliği. Mambo on 3'nin ikinci olduğu startı kazanan 2 numaralı Full Disclosure önceki startını kazanıyor. Favori olduğu son startında yarım boy farklı ikinciliği var. 2 numaralı Full Disclosure'ın. 1 numaralı Rock'n'Roller Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor ve 9 numaralı Uncle B Lionel Reyes'le koşuda şans verdiğim isimler öne çıkıyor. 10 numaralı Cotton Tyler Gaffalione ile ve 4 numaralı Extendo yazılabilir. Bütçeniz müsaitse bu ayakta. 8. koşu 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1100 tapeta'da bir şartlı satış koşusu. Koşuya bakalım. Koşu 35 binlik şartlı satış koşusu, 39 bin dolar toplam ikramiyesi var. 3 numaralı Lucy's Cookie. 3 numaralı Lucy's Cookie Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Son startlık maiden satış koşusunu yaklaşık 9 boy farkla favori olduğu koşu 1100 tapeta'da 1.03.55'te kazanmış bir isim. 5 numaralı Dr. Ray D. Edgar Zayas'la start alıyor. O da favori olduğu son starting maiden koşuyu 4.5 boy farklı kazanıyor 1000 metre tapeta'da 58.14 derecesiyle. 1 numaralı Ana Julia Forever Luis Saez'le, o da kariyerinin 4 startındaki 2 yarışını kazanmış 1000 metre kum pistteki maiden koşuyu 1.01.39, son startındaki favori olduğu şart satış koşusunda 1000 metre tapeta'da 57.38 ile favori olduğu koşu yarım boy farkla kazanmış bir isim. Geldik son koşuya, maiden satış koşusu 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. Koşu 25 binlik maiden satış koşusu, 7 numaralı Spirit of Victory ile başlayacağız. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir Noble Mission yavrusu Paco Lopez'le start alıyor bugün. 6 numaralı Skinny Cosmo Joe Bravo ile start alıyor. Son startında yarım boy farklı bir ikinciliği var 1600 çimde. 5 numaralı Wow Lucky Skinny Cosmo'nun ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var son startında. Luis Saez'de start alıyor bugün. 1 numaralı Royal Upstart Emisael Jaramillo ile 3 numaralı My Blessing Lionel Reyes'le son startında 1670 tapetede bir ikinciliği var. Koşuda şans verdiğim isimler.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu Marshmallow Queen 7 numaralı, 2 numaralı Castellana, 8 numaralı Ragazza ve 1 numaralı Fortina ve 3 numaralı Miss Athletic. İkinci koşu 8 numaralı Italian Symphony, 7 numaralı Mr. Abario, 2 numaralı Phileas Fogg, 4 numaralı Sunshine Frolic ve 6 numaralı Silver. Üçüncü koşu 5 numaralı Scalable, 2 numaralı Curly's Girl ve 6 numaralı Speak Up Luis Saez'le. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan İlk ayağı 21.39'da start alacak. 6 numaralı Cheese Romantic, 2 numaralı Racecraft ve 8 numaralı The Best Distance. Beşinci koşuda 1 numaralı Pasayera tek olur gibi gözüküyor. Altıncı koşu 4 numaralı Champagne Joan, 5 numaralı Scott Top, 6 numaralı Breeze ve 7 numaralı Borifficer. Bütçeniz müsaitse 2 numaralı Be Well, 1 numaralı Honor Golden Accuracy. 7. koşu 3 numaralı Mamba on 3, 2 numaralı Full Disclosure, 1 numaralı Rock'n'Roller, 9 numaralı Uncle B, 10 numaralı Cotton ve 4 numaralı Extendo. 8. koşu 3 numaralı Lucky's Cookie, 5 numaralı Dr. Lady, 1 numaralı Anna Julia Forever. Son koşuda da 7 numaralı Spirit of Victory, 6 numaralı Skinny Cosmo, 5 numaralı Wow Lucky, 1 numaralı Royal Upstart ve 3 numaralı My Blessing. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.